Binasına molotoflarla saldırdı. Molotofların isabet ettiği bir zabıta aracıyla cenaze aracı yandı. Bu sırada belediye bahçesinde bulunan AK Partili Belediye Başkanı Nevzat Karatay'ın yakınları göstericileri korkutmak için havaya ateş açtı. Belediye önünden dağılan göstericiler Belediye Başkanı Nevzat Karatay ve yakınlarına ait iş yerleriyle evlere saldırdı. Başkan Karatay'ın yakınları ise silahlanarak gittikleri iş yerlerinin önünde bulunan göstericilere rastgele ateş açtı. Açılan ateşte göstericilerden Yusuf Çelik'le Muhti Erdoğan hayatını kaybetti. Kurtalan eski belediye başkanı D B P'li Necat Yılmaz'ın oğlu Cüneyt Yılmaz'ın da aralarında olduğu beş kişi ise yaralandı. Yaralılar Siirt Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken Cüneyt Yılmaz'ın hayati tehlikesinin sürdüğü belirtildi. Öte yandan IŞİD'in Kobani'ye saldırılarını bahane eden, olay çıkartan bir grup protestoyu gerçekleştirdikleri e, protestolarını gerçekleştirdikleri soyguna paravan yaptılar. Siirt'te Cumhuriyet Caddesi üzerinde bulunan Kuyumcular Çarşısı'nda bir grup gösterici tarafından üç kuyumcu dükkanı soyuldu. Bir kuyumcu dükkanı ise soyulmak istendi. Kilolarca altın alıp kayıplara karışan soyguncuların yakalanması için çalışma başlatıldı.
Haber haber yani.